Günaydın. Bugün enerjim çok yüksek. Sabah saat 7. Terminale geldik, otobüs terminaline. Arjantin'e gidiyoruz arkadaşlar. El Calafate. 6 saat bir yolculuk yapacağız otobüsle. Oradaki aktivitelerimiz, gezme programımız da henüz şu anda yok. Yaptığımızı sizinle paylaşırız. Şu anda gitme vakti herhalde. Yolda görüşürüz. Hangi? Ciao. Evet, Calafate'ye geldik. El Calafate. Arjantin'in Patagonya'sında buzulları görmeye geldik. İndik, hemen toparlandık. <clears throat> Kalacak yerimizi ayarladık önce. Şimdi buranın meşhur etlerinden tatmak için bir restorana gidiyoruz. Angelica. Donde Angelica nerede? Şurada para bozduruyoruz. Evet. Arjantin'e gelince dolarla gelmek avantajlı her zaman. Dolar derken döviz. Euro ve dolar aynı kurdan bozuyorlar burada. Yani 1 dolar 1000 peso bozuyorlar. 1000 euro da 1000 peso. Bir şey fark etmiyor. Ama kredi kartı kullanmak pek bir hesaplı bir şey değil burada. Çünkü devlet kuru biraz daha düşük. Dolayısıyla nakit para gelip piyasada bozdurursanız biraz daha avantajlı oluyor.
En la esquina, un rentacar. Ay,
Ha, şimdi yarın
mira, Gürsel, observa.
ne?
Ahora, $100.
Ha.
<laughs> Y está muy caro en Argentina.
Aya.
Uy, nada.
Bu kadar çok olduğunu bak şey yapmayın.
<laughs> Para Perito Moreno.
Bunlar çok, çok bir para değil yani. Toplamda şurada 200 dolar para var. Evet, gideceğimiz yer otobüsler 50 dolara gidiyor. 80 kilometre mañana.
Ah, sí. 2 horas
Ya, 80 kilometre uzakta o dediğimiz buzullar.
al glaciar.
Şimdi 50 doları kişi başı vermektense araba mı kiralasak diye düşünüyoruz. Donde rent a car?
Vamos a ir al glaciar Perito Moreno.
Glaciar. Perito Moreno.
Perito, Perito Moreno.
Perito Moreno. Perito Peru Perito Peru
Perito.
Perito Moreno Glacier.
Sí.
Yani Şu hayal buzulların olduğu yerin adı. Bir rent-a-car bakacağız. Daha hesaplı olursa şayet araba kiralamak, bir araba kiralayacağız. Yoksa otobüs bileti alıp yarın gideceğiz.
Y ahora vamos a ir a comer cordero.
Günübirlik. Şimdi
Ese es el cordero, cordero magallánico.
yemek zamanı. Cordero. Evet, bunlar kuzu.
Cordero magallánico.
Si, kuzu.
Mira, ¿ve?
Bunlar kuzu. Gördünüz. Bu kuzulardan yiyeceğiz inşallah. Tamam.
Vamos.
Ben şurasını yerim onu. Şöyle bir bacağı yerim herhalde.
¡Tarán! Ahora, ya que estamos en Calafate, queremos comer cordero y vamos a entrar a este restaurante, que es un restaurante de tenedor libre, donde está todo incluido. Podemos comer carne, podemos comer pollo, podemos comer ensaladas, postres. Solo tenemos que pagar aparte el alcohol. ¡Pum! ¡Vamos!
Si. Todos free. Ya.
Aquí le vamos a presentar al carnicero.
La paleta. Justo. La paleta y bien.
Está fea la paleta, ¿eh?
No, que va a ser fea.
Evet. Evet, Arjantin'e geldiğimiz belli oluyor. Dolayısıyla çok lezzetli etler yemeye başladık diyebilirim. Şöyle bir yere geldik. Burası büfe, açık büfe. Yani tıksırıncaya kadar yeme restoranları buralar. Ve kişi başı, bunu şey için söylüyorum, bilgilendirmek amacıyla, yanlış anlamazsanız, yemekler kişi başı 20 dolar. Yiyebildiğiniz kadar. Ne yiyebiliyorsanız artık. İçkiler hariç. İçki içmek isterseniz onların fiyatları ayrı. Likit olan her şey fiyatlı. Yiyecekler kişi başı 20 dolar. Bize afiyet olsun.
Silence, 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 silence. Provecho. Evet, görüşmek üzere tekrar. Ay. Öyle bir yedik ki nefes alamıyoruz. <laughs> Ne? Mucha comida.
<laughs> Mucha comida. Ahora solo sueño.
Sí.
Sueño, mucho sueño.
Evet. Yürüyecek halimiz yok onun için. Calafate'nin böyle uzaktan görünümü, dağların eteklerinde kurulmuş bir kasaba. Kasabada yaşayanlar sadece buradaki çalışanlar, dükkan sahipleri vesaire. Sokakta gördüğümüz herkes turist.
Día, kilómetro extra.
Araba kiralıyoruz herhalde.
¿Dónde pensaban ir ustedes?
¿Cómo?
¿Dónde pensaban ir? ¿Qué van a recorrer?
Es a Perito Moreno.
Al Perito Moreno. O sea que con 200 kilómetros te alcanza, porque ida y vuelta son 160.
Sí. Eso es lo que...
Exacto.
Sí, es que no queremos ir en tour. ¿A qué hora abren mañana?
70 dolara günlük
Mañana a las 9.
Ah, perfecto.
veriyorlar.
¿Y a qué hora cierran el Perito?
¿Qué marka?
So, de ahí lo vamos a ver, ¿qué? Andrés, your date.
Eso es un Renault Kwid, pero lo podemos ver si tú quieres, está ahí en el fondo.
Your date as a driver. Sí.
Evet, arabayı da kiraladık. Yarın sabah alacağız. Evimize geldik şimdi. Burayı kiraladık biz 3 günlüğüne. 3 gün için şurasını böyle kiraladık. Fiyatı 40 dolar günlüğü. Günlüğü 40 dolara kiraladık. Bugün ikinci günümüz. Yarın da buradayız. Yarın çünkü buzulları görmeye gideceğiz. Evet. Günaydın. El Chalten'e gitmek üzere arabamızı kiraladık. Bu arabayla gideceğiz.
Ama daha önce bu gece geç döneceğimiz için oradan yol 80 kilometre ileri gidiyoruz. Oradan geç döneceğimiz için yarın da El Chalten'e gideceğiz. Dolayısıyla yarın için otobüs bileti almamız lazım. Otobüs bileti alacağız El Chalten'e. Glaciar Perito Moreno. Yani buzullara gidiyoruz El Chalten'e. Angelica kuyrukta bilet almak için bekliyor. Şimdi
Muy caro el boleto.
evet, gideceğimiz yer 3 saatlik bir yol. Kişi başı 24 dolar vereceğiz. 50 dolara 3 saatlik otobüs yolculuğu.
24 dólares.
Değil.
Solo ida.
Dehşet pahalı abicim buralar. Ne olduğunu anlamadan her gün 100 dolar para harcıyorsun. Arjantin ucuzmuş. Kim diyor onu? Gelsin de burada yaşasın Arjantin ucuzsu. Gerçi burası kuzeye göre Buenos Aires, Cordoba oralara göre daha pahalı bir yer. Burası turistik bir yer çünkü. Patagonya acayip. Nerede? Güneş nerede? Patagonya çok pahalı arkadaşlar. Eğer sırt çantasıyla böyle otostopla, çadırla madırla buralarda yaşamayacaksınız. Yani sıkı para lazım. Glacier buzullarına geldik. <clears throat> Buradan sahilden 5 kilometrelik bir trekking yolu var. İsteyenler oradan gidebiliyor. Trekking yapıyor. İsteyenler shuttle, arabayı park ettiğimiz yerden shuttle minibüsler var. Onlarla geliyorlar. Ben minibüsle gelmeyi tercih ettim. Çünkü parmağımda küçük bir sorun var. Stopladı. Angelica da trekking yapıyor. Şimdi aşağı iniyoruz.
El Calafate'den El Chalten'e yaklaşık otobüste 4 saatte buraya ulaştık. Buradaki amacımız Fitzroy Dağı'na çıkmak. Hava çok soğuk, rüzgarlı. Yukarıda geliyor. Yükünü almış. Benim yüküm de böyle arkadaşlar. Burası dağların eteğine kurulmuş. Köy mü desem, kasaba mı desem, kasaba lafı biraz büyük kalır herhalde. Küçük evlerden, barakalardan oluşmuş bir yer. Dağa tırmananlar geliyor sadece. Kamping alanının information, yani mutfak, oturma yerleri ve buranın internetini kullanabileceğiniz, oturup dinlenebileceğiniz yer burası. Burada kamping için çadırı kurmak, şöyle söyleyeyim. Ya bu Patagonya'ya acayip taktım yani. Çok, her şey bir yerden çok fazla pahalı. Sırf turistler geliyor diye. Turist boğuyorlar yani burada resmen. Çadırı kuracağımız alan için 22 dolar verdik sadece. Şurada çayır, birazdan gösteririm. Çayırda çadır kuracağız. 22 dolar. Peynirimiz vardı, şöyle güzel bir peynir almıştık. Yanına dedik ki ekmek alalım da kahvemiz daha var, içelim dedik. Aldığım ekmek bu arkadaşlar. Bildiğimiz bizim Bu şekle yabancı değiliz. Ekmek. Bir de yanında şöyle küçük ekmek aldım. Bu da ne? 10 gram bir şey. Fiyatı 5 dolar. Ekmeğin fiyatı 5 dolar. 4.9 dolar. Gördüğünüz gibi. Ya durumlar böyle. Bir boğazımızda kalmadan yiyelim. Sonra devam edelim. Kamp alanımıza geldik. Kamp yapacağımız yer böyle bir yer. Of, pardon. Pardon. Biz de şuraya çadırımızı kuracağız. Öncelikle başladı. Bu kampta görmüş olduğunuz bu kamptaki herkes şu anda yemek yapmakla meşgul. Biz de burada yapıyoruz. He?
¿Encontraste?
Sí. Angelika salata yapıyor. İki ayrı salata. Soğanlı. Başka ne yiyeceğiz? Şöyle hamburgerimiz var. Ve de püre. Üzerine de kahve içeceğiz. Bu kadar. Yok böyle bir şey. Ve evet, herkes bir çeşit yemeğini yapıyor kendi kültürüne göre. Bizimki herhalde şurada. Yiyenler yıkıyor. Ye, ye, ye. Domatesi ayrı tabağa koyuyor çünkü ben domates yemiyorum. Hiç domates yemedim hayatımda. Tadını da bilmiyorum. Hiç de merak etmiyorum. Bunca yıl yememişiz. Bundan sonra yemesek bir şey olmaz herhalde.
Püre ve hamburger. Bunlar ekmek yemiyorlar. Benim ekmeğim var bir de burada. Ve salata yiyeceğiz. Bunlar bitince de yumurta. Yumurtayla bir şey yapacak. Yanında da kahve içeceğiz. Değil mi? Değil mi?
Ahora esta ensalada mixta, ensalada mixta. Mucha ensalada con cebolla, tomate, pimiento y este repollo, pepino y tomate.
Tabii. Hadi afiyet olsun. Şu anda izlediğiniz bölümün editini yapıyorum. Bu bölümde bu kadar arkadaşlar. Siz bu bölümü izlerken biz yarın Fitzroy Dağı'na çıkıyor olacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.